Yeni makyaj masam ve kitaplığım geldi. Hepinize merhaba, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte makyaj masamı düzenliyoruz. Şimdi ben şu bölmeli kısmı düzenledim. Dur bekle, buraya pikoları dizmemeliyim. Bir yere maskelerimi koyayım.
Maskeler çekmeceye.
Ya aldıkları bir yere koyacağım valla. Ben kendi bildiğim gibi yapayım. Kırmam yok mu? Makyaj masam da bu şekilde. Çok güzel. Rani Mobilya'dan aldık. Tabi bazı şu şekilde ufak hasarları var. Ama bunu değiştireceğiz. Şunu ben bunu şu şeye koyacağım. Şuraya koyacağım. Ama şurada bir highlighter eksiğim var. Onu da bir tamamlayayım. Her yer çok dağıldı bu arada. Highlighter şu var. Şurada bir tane maskaram daha var. Onu da koyayım. Bu şekilde. Şimdi çekmeceye, şu çekmeceye bakım çekmecem yapacağım. Ve şimdi maskeler dolduracağım ona. Şu tonik maskelerim falan var. Ya da ben şu açık yere maske koymak istiyorum. Açık yere bakım ürünlerimi dizerim, değil mi? Ve şuraya şöyle hem Kore maskelerimi hem de Sephora'nın dudak maskesini koyacağım. Bir de başka birkaç Kore maskesi alacağım annemin odasından. Birkaç eşyam şurada kalmış. Şunları da alıyorum. Ve şunu da almaya geleceğim. Ben maskemi koyuyorum. Annem çünkü bana maske verecekmiş. Ben maskeleri bulamadım. Buraya maske dolduracağız. Şimdi şuraya düzenleyelim. İlk başta lip balmlarımı koyacağım. Maske pembe ve çok güzel olduğu için bunu buraya koydum. Bu şekilde oldu. Şuraya bir şey koymayacağım. Acayip dolu olmasını istemiyorum. Şimdi buraya ne koyacağım? Asıl sıkıntı bura. Ve buraya daha çok ışık vuruyor. Ondan onları buraya getireceğim. Bunları nasıl dizeceğim ya? Of. Bu Results. Burada açılmamış Kore ürünlerim, deneyeceğim ürünlerim. Burada favori makyaj ürünlerim gibisinden. Burada da karışık. Burada fırçalarım, ışığım, parfümüm. Şurada bu arada koyamadığım parfümlerim var. Daha iki tane daha Victoria's Secret var ama onları bulamadım şu anda. Pirinç toniğim. Bunu her zaman kullanmışım. Burada arkadaşımla fotoğrafımı koydum. Çok estetik duruyor nedense. Bunu koydum bir de fotoğraf olarak. Bir de Sol de Janeiro'larımı koydum. Şimdi çekmecelere çok az şey koydum. Bakım ürünlerimi koydum buraya.
Buraya saç ürünlerimi koydum. Buraya maskelerimi koydum. Buraya da şöyle işte parfümlerimi koydum. Diğer rafları dolduracağım. Ama şu an üşeniyorum. Arkadaşlar makyaj masam sonunda böyle görünüyor. Bu şekilde yaptığım reels'ları falan da koyarım. Şimdi makyaj yapacağım. Onu da çekeceğim. Makyaj masam finito arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Şimdi size detaylarını göstereceğim biraz daha. Işığı bu şekilde. Odamda şu anda hiçbir şekilde ışık açık değil. Ben ışığı bayağı bir aydınlatıyor odayı. Çok güzel. Bu şekilde süsledim. Burada parfümlerim, favori parfümlerim. Bir tane çok favori bir parfüm var o aşağıdan. Sonra buradan geriye kalan parfümlerim. Şu çekmeceyi göstermek istiyorum. Burası karışık paketlenmişler. Açıp deneyeceğimiz ürünler. Bunu saymazsak. Şunu deneyeceğiz, şunu deneyeceğiz, bunu deneyeceğiz. Bunu zaten kullanıyorum ama böyle duruyor, nedenini sormayın. Sonra bu saç yağlarım, saç ürünlerim. Sonrasında burada cüzdanımı koymuşum arasına. Sonra burada maskaralarım var. Böyle genel günlük olarak kullandığım var. Burada NYX Wet Oil'ler, lip gloss'lar, tintler. Burada tintler var. Bunlar oje. Şunları şuraya koyacağım. Sonra burada tintlerim var. Bu arada fenerimi açtım daha net görünsün diye. Allıklarım var. Burada minik bir saç yağım var. Sonra buradan geneller. Bu çekmecede maskelerim var. Bir de daha maskelerim var ama annemin odasında. Daha 120 tane daha var çünkü Kore'den çok aldım. Burada parfümlerim. Burada tokalarım. Çorap burada neden? Çünkü bukle yapıyorum onlarla. Buradan daha az kullandığım ürünler. Böyle daha çok güzel mesela bu. Sonrasında buradan makyaj çantalarım. Şu sırada geçtik. Burada yüz bakım ürünlerim, kremlerim vesaire. Burada saç bakım ürünlerim, kuru şampuanım, işte saç. Unuttum. Şakasın. Şakasın. Kuruyken mi uyguluyorum? Kuru saçlar oluyormuş. Sonra tarağım var. Favori tarağım. İşte saç boyam, kıvırcık saç yapmak istersem böyle bukle yaparsam açma tarağım, işte bukle şeylerim, kuru şampuanlarım falan. Burada vücut kremlerim var. Sol de Janeiro'nun. Burada genel takılar. Şunların hepsi takı kutusu. Pandoralarım falan. Ve gözlükler ve kaplar. Elimizde bir makyaj detay aynası var.
Çok detaylı gösteriyor gördüğünüz gibi. Sonra burada suyum var. Burun spreyim falan var. Neyse. Burada fırçalığım var. Süsüm var. Parfümlerim dediğim gibi. Fotoğraflarım. Kore'deki fotoğrafım. Kore'deki arkadaşımla fotoğrafım. Kore'deki arkadaşımla fotoğrafım. Moana 2 galasındaki fotoğrafım. Kocaeli'nin arkadaşımla fotoğrafım. Karne günü. This is... Makyaj masamı göstermişken onunla birlikte aldığım kitaplığımı da göstereyim hemen size. Bu şekilde burada en üst rafına aldığım, burada Advent'ımı koydum. İşte oyuncaklarımı koydum. Bu şekilde Kore'den aldığım battaniyeyi koydum. Çok tatlı. Bu arada uzunluğu gayet uzun. Yani benden çok daha uzun kesinlikle. Bu üstten de zar zor bir şekilde alınıyor. Sonra burada bir tane daha raf vardı. Ama o rafı kaldırdık ve Advent'ımı koyduk. Bu şekilde. Bu da Flower Knows Advent'ım. Buraya hani küçük bir alan olduğu için bir şeyleri koydum böyle yine yurt dışından aldığım şeyler değil bunlar. Bogota'dan aldığım şeyler. Bir de Toy Shop'tan almıştım onu da. Bu şekilde bir tane daha rafım var. Burayı dolduracağım. Ama ne koysam bilmiyorum. Siz de yorumlara yazın. Burayı nasıl doldurabilirim? Sonra burada yine Kore'den aldığım oyuncaklarımı koydum. Burada taşlarım falan var. <laughs> Alakasız bir şekilde. Sonra yine Kore'den aldığım Crybaby'lerimi koydum. Yine başka Kore'den aldığım oyuncaklar ve mini brandslerim. Burada fotoğraflarım var ama şu fotoğraflara bakın. Çok güzeller. En sevdiğim fotoğraflarım. Altta da bir kutu var. Kutular var. Burayı depo gibi düşünebilirsiniz. Orada ihtiyacım olan şeyleri çıkartıyorum. Her şey var, tokalar falan. Yani bu şekilde görüntü olarak da bence çok güzel. Burayı da ışıklandıracağız zaten, şu iç kısmını. Ondan dolayı çok estetik durduğunu düşünüyorum. Böyle ikisi yan yana. Bu kadar da. Bu kadar da makyaj masam. Umarım beğenmişsinizdir. Öpüyorum sizi, çok seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok bu masayla video gelmesini istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.